Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ilgili birinci elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Miha Zajc Bahçe'den ayrılıyor mu? Kendisi açıkladı. Fenerbahçe'den son dakika haberi, Fenerbahçeli futbolcu Miha Zajc'ın yeni sezonda kadroda yer almayacağı ve arkadaşlarıyla vedalaşarak takımdan ayrıldığı iddia edildi. Sloven futbolcu, ayrılık söylentilerine ilişkin açıklama yaptı. 2023-2024 Süper Lig sezonunun sona ermesinin ardından bir sonraki sezon için dinlenmeden çalışmalara başlayan Fenerbahçe'den, tüm dünyada yankı uyandıran bir hamle geldi. Lacivertli ekip, teknik direktör olarak en son Roma'yı çalıştıran dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu görevlendirdi. Kanarya, Ülker Stadı'na on binlerce taraftarın önünde düzenlenen törende Portekizli teknik adamla 2+1 yıllık sözleşme imzaladı. Lacivertli kulüpte hiç vakit kaybetmeden mesaisine başlayan Jose Mourinho'nun gelişiyle Miha Zajc'ın takımdan ayrıldığı iddia edildi. Ayrılık haberleri gerçek değil. Zajc, Fenerbahçe'den ayrılıp takım arkadaşlarımla vedalaştığım haberi doğru değil. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.